Şartlardan dolayı bu videoyu burada çekmem gerekiyor. Öncelikle hepinize teşekkür ederim elli abone için. Ben zaten YouTube kanalıma abone için değil, hobimi sizlerle paylaşmak için yapıyordum. Çekilişte bunun cabası diyeyim. Benim de bütçem var tabii ki arkadaşlar. Hani gönül isterdi çekilişi canlı yayından yapayım, daha çok şey hediye edeyim. Ama e, bu yani bu kadar yapabildim. Şimdi göstereyim ne vereceğimi. İlk kazanan kişiye bir adet FIFA üç yüz altmış beş çoklu paket vereceğim. Ve bir de yanında Ronaldo Game Changer. Bu niye var derseniz olayı ben de bilmiyorum, onu da eklemek istedim. İkinci kazananı ise biraz parça parça biliyorum ama Mbappe Limited Edition, Eden Hazard Limited Edition, Virgil van Dijk Top Master bana çok çıkmıyor. Yani kanalın sembolü ne diyeyim. iki adet Premier Lig paketi ve bir adet FIFA üç yüz altmış beş sticker'ı vereceğim. Üçüncü kazanana ise bir adet em, A- N B A koleksiyonu albümü ve kartları, ayrıca yanında üç tane de kart ve hediye edeceğim. Harry Kane, Marek Hamšík iki bin on altı Limited Edition ve, e, Official Mascot. Bunları vereceğim arkadaşlar. Yani tabii ki size gönül isterdi işte herkese iki tane Team Box ver-, verseydim, dört beş tane kazanan olsaydı ama benim de durumum bu kadar ki zaten elli aboneli bir kanalım. Yapabil-, yani elimden geldiğince size çok bütçe ayırmaya çalıştım. Ama yani durumlarımız bu kadar diyeyim, zaten kaç kere söyledim. Çekilişin tüm detaylarını da söyleyeceğim şimdi. Numaranızı yazmanız gerekiyor alta. Ve üç veya dört gün boyunca çekilişi sonra açıklayacağım. Katılan sayısının fazla olması için. Bu yüzden işte niye çekilişlerin sonuç videosu gelmiyor diye söylemeyin. Numaranızı vermek istemeyenler için, hani numaramı vermeden çekilişe katılsam diye söyleyecekler için kargo verirken de numara gerekiyor. Yani numaranız olmadan ben kargoya da veremem. Onun için numara vermeniz gerekiyor. Şart arkadaşlar. Ee, abone olmak, like atmak hiçbiri gerekmiyor. Sadece alta ben katılıyorum ve numaranızı veya en azından katıldığınız zaman numaranızı atmanız yeterli.